Şimdi Şaban ayında tutulacak oruçlar var arkadaşlar. Buraları iyi dinleyin. Şaban ayında tutulacak oruçlar. Üsame İbni Zeyd radıyallahu anh şöyle anlatmışlar. Bir kere ben dedim ki ya Resulallah, Şaban ayında oruç tuttuğunuz kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunuzu görmedim. Allah Allah. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o Recep ve Ramazan arasında kalmış büyük bir aydır. İnsanlar onun ululuğundan, büyüklüğünden gafildirler. O kendisinde amellerin diyor, alemlerin Rabbinin huzuruna yükseltildiği bir aydır. Ben de amelimin oruçluyken yükseltilmesini isterim. Nesai, Beyhaki, Şuab-ül İman. Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oruca bir başladı mı diyor Şaban ayında. O kadar devam ederdi ki diyor biz artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu senenin tamamı diyor oruçlu geçirecek. Bir daha hiç oruç açmayacak zannederdik. Bazen de diyor orucu bir bırakırdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sene Ramazan'dan başka oruç tutmayacak zannederdik. Ama diyor burası çok acayip, en çok diyor oruç tuttuğu ay Şaban ayıydı, Ramazan hariç. Ahmed İbni Hanbel, Taberani, Münziri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu o sene ölecekleri o ayda takdir eder. Ben de ecelim geldiğinde oruç olmayı severim. Müsned, Münziri, Et-Tergib'de geçer. Acayip. Yusuf buraya al hemen. Şimdi arkadaşlar burayı dinleyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Şaban ayında bir gün oruç tutarsa Allah Celle Celaluhu onun cesedini cehenneme haram kılar. Onu diyor cennetlerde Yusuf peygambere yani Yusuf Aleyhisselam'a komşu kılar. Allah Celle Celaluhu ona Eyüp Aleyhisselam ve Davud Aleyhisselam'ın diyor sevaplarını verir. Safuri, Nüzhetül Mecalis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şaban ayı cehennemden bir kalkandır. Bana diyor kavuşmak isteyen 3 gün bile olsa Şaban ayında oruç tutsun diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Safuri, Nüzhetül Mecalis. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ramazan ayının orucu için Şaban ayında bedenlerinizi temizleyiniz. Herhangi bir kul Şaban ayında 3 gün oruç tutarsa, iftardan önce bana da diyor defalarca salavat okursa mutlaka Allah Celle Celaluhu onun diyor geçmiş günahlarını bağışlar. Cibril bana bildirdi ki şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu o anda diyor 300 rahmet kapısı açar. Safuri Nüzhetül Mecalis.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şaban'ın ilk ve son perşembesini oruçla geçireni Allah Celle Celaluhu rahmeti ile cennete girdirmek diyor. Allah Celle Celaluhu üzerine bir hak olur. Yani Rabbimiz diyor ki Celle Celaluhu, ben diyor benim bir kulum Şaban'ın ilk ve son perşembesini oruçlu geçirirse ben diyor onu cennete sokmayı kendi üzerime bir hak kılıyorum. Allah Allah. Ebu Abdullah el-Hubeyşi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Şaban ayının başında, ortasında ve sonunda 3 gün oruç tutarsa Allah Celle Celaluhu ona 70 peygamber selamı yazar, sevabı yazar. Allah Celle Celaluhu ona 70 sene ibadet etmiş gibi sevap verir. O sene ölse şehit olarak ölür. Zübdetül Vaizin, Osman el-Hubevi, Turretun Nasihin. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Şaban'ın 13. günü orucuna 13.000 sene oruç sevabı. 14. güne diyor 14.000 sene. 15. gününe 15.000 sene orucu diyor sevap vermiştir diyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor. Bugünlerde seferde dahi biliyor. Mesela normalde sefer çıkan oruç tutulur mu? Tutulmaz, yolcusun. Hatta bunlar Ramazan ayında bile ruhsat verilmiştir. Uzun yolculuklarda ama. Uzun yolculuklarda ruhsat verilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor 13, 14, 15 deve üstünde bile oruç tuttu. Allah Allah. Nerede geçiyor? Ebu'l Kasım el-Hüseyni, El-Elmali Suyuti, El-Ali. Allah Allah. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Herhangi bir aydan 13, 14, 15 günleri yani eyyam-ı biz orucu tutarsa Allah Celle Celaluhu birinci güne 10.000 sene, ikinci güne 100.000 sene, üçüncü güne 300.000 senelik sevap verir. Ahmed İbni Hicazi Tühvetül İhvan'da geçer. Dört şey kabir azabını hafifletir. Bunlarda diyor her an ve her zaman Kur'an okumak, her mekanda yetime ikram etmek, Recep ve Şaban'ın eyyamı biz oruçlarını yani 13, 14, 15 oruçlarını tutmak, gece yarısı namaz kılmak, o diyor kalbin nurlanır ve Rahman'ın rızasını celbeder. Yani Allah Celle Celaluhu o kuldan razı olur. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şaban ayının 15. gecesi olunca gecesini ibadetle kıyamla geçirin. Gününü de oruçlu geçirin. İbn-i Mace, İkametü Salah. Şimdi Şaban'ın 15'i hangi güne geliyor arkadaşlar?
Cuma.
He?
Cuma.
Cuma mı?
Evet hocam.
Emin misin?
Evet, biri cuma, 15'i cuma.
Emin değilsen ne olacak? Hadi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu.
Cebrail aleyhisselam ve Allah Celle Celaluhu meleklerin 7 kat semadan dünya semasına inişleri diyor. Şaban ayının 15. gecesinde gerçekleşir. O halde o günün orucuna rağbet edin. Şaban'ın 15. günü salih insanlar ve cinlerle kuşlar, yabani hayvanlar, yırtıcı hayvanlar, davarlar, denizlerdeki balıklar, yeryüzündeki böcekler bile oruçlu geçirir. Ebu Abdullah el-Hubeyşi, Kitabul Bereke. Abdullah radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim Şaban ayının son pazartesi gününü oruçlu geçirirse kendisi için günahları bağışlanır. Abdülkadir Geylani Gunye isimli eserine geçer. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Efendimiz aleyhisselatü vesselam hiçbir ayda Şaban ayından daha fazla oruç tutmadı. Hatta Şaban'ın tamamını bazen tutar ve amelde gücünüz yettiği kadar alın. Siz amelden yorulmadıkça Allah Celle Celaluhu size sevap yazmaktan yorulmaz. Allah Allah. Buhari Müslim'de geçiyor. Ümmü Seleme validemiz radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Efendimiz aleyhisselatü vesselam Şaban ve Ramazan ayı dışında 2 ay peş peşe oruç tuttuğunu görmedim. Tirmizi, Ahmed İbni Hanbel, Ebu Davud. Efendimiz aleyhisselatü vesselam Ramazan hariç en çok Şaban'ın oruç tutuyor arkadaşlar. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Eğer kim Şaban ayının tamamını oruçlu geçirse Allah Celle Celaluhu ona ölümün zorluklarını asan eder, kabrini karanlığını ve Münker Nekir'in meleklerin şiddetini kendinden giderir ve kıyamet günü onun ayıplarını örter. Safuri, Nüzhetül Mecalis. Arkadaş saymaktan yorulduk be. Vay arkadaş ya, ne oruçmuş ne sevapmış be. Arkadaş ya bir gün de olsa tutulur be kardeşim ya. Bir gün de olsa tutulur ya. Niyet alın inşallah. Ayakta uyumamak lazım değil mi kardeşim benim? Yani sabah 9'da kalkıyor adam. Yine ayakta uyuyor. Bazı arkadaşlar var mesela. Bu adam nasıl oruç tutsun şimdi yani? Değil mi Hakan? Acayip yani bu işler. Ne değişik adamlar var ya. Vallahi ya.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.